Size bu videoda Hyfix Geod cihazı nasıl güncellenir bundan bahsedeceğim. Öncelikle benim cihazım burada Kuşadası'nda, gördüğünüz gibi burada. Bu cihazı da daha önce hiç güncellememiştim. Ee, bu videoda zaten var burada versiyonu. Ee, burada gördüğünüz gibi dashboard'a girdiğinizde app versiyon MobileCam işte burada yazıyor sıfır dokuz üç falan diye. Şu an çok daha yeni versiyonları geldi. Bunu nasıl güncelleyebiliriz bundan bahsedeceğim. İlk önce cihazın e, dashboard'una vesaire nasıl girilir derseniz yukarıda sağ üst butonunda bu video var. Bu videoyu izleyebilirsiniz. Tüm detaylar bu videoda. Şimdi cihazı güncellememiz için yapmamız gereken şey cihazın S N numarasını bilmek. Cihazın S N numarası cihazın arkasında yazıyor. Cihazın arkasında beyazda yazan numara, beyaz kağıtta. Ee, bunu bildikten sonra mail adresinize geliyorsunuz. Bir tane mail adresiniz olması lazım. Hotmail olur, Gmail olur işte, e, hangi maili kullanıyorsanız. Buraya geldiğinizde oluştura basıyorsunuz. Buradan kime, konu ve metin yeri var. Bu kime kısmına ben size aşağıda açıklamada detaylarını vereceğim. Burada bir tane mail adresi var. Hyfix'in support mail adresi. Bunu buraya kopyalıyoruz. Konuya update yaz update yazabilirsiniz. Bu işte istediğiniz yazın. Ben update yazdım direkt. Burada hazır bir tane metnimiz var. Bu metni kopyalıyoruz. Bu metni kopyaladıktan sonra burada gördüğünüz gibi S N iki nokta üst üste diyor. Yani seri numarası diyor. Ve burada bir boşluk var. Bu boşluğu artık bu videoda gösterdiğim burada yazan seri numaranızı yazıyorsunuz. İşte her neyse buraya yazdıktan sonra bunu yazın buraya. Yazdıktan sonra gönder tuşuna tıklayın. E, mail gitsin. Yaklaşık bir 1-2 gün içinde cihazınız güncellenmiş olur. Dashboard'a geri girdiğinizde burada app versiyon gördüğünüz gibi değişmiş olur. Bu kadar aslında basit bir işlem. Tek yapmanız gereken buradaki mail adresine seri numaranız ile mail atmanız. Onlar uzaktan bu güncellemeyi sizin için sağlıyor. Daha sonrasında sistem ilerledikçe bu update'ler otomatik olmaya başlayacak. Yani hiçbir şey yapmadan cihaz kendisi güncelleme alacak. Anlatacaklarım bu video için bu kadardı. Açıklama kısmında Telegram grubum var. Oraya gelebilirsiniz. Tüm güncellemeleri, haberleri vesaire anında alabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.